Günaydın, mutlu sabahlar. Bugün 3 Mart Perşembe, Ukrayna işgalinin 8. günündeyiz. İçeride enflasyon rakamları açıklandı. Hemen son gelişmeleri aktaralım. Şubat'ta enflasyon yıllık bazda %54.4 artış kaydetti ve %50'nin üzerinde bizi karşıladı. Aylık artış %4.81 oldu ama üretici fiyat endeksindeki artış çok dikkat çekici. Çünkü 28 yılın ardından ilk kez yeniden 3 haneli rakamlar karşımıza çıktı ve %105'lik bir artış var üretici fiyat endeksinde. Bakalım nasıl gelişmeler olacak, yakından takip ediyoruz. Tabii zamlar gelmeye devam ettikçe enflasyon nasıl düşecek? Bu büyük bir soru işareti oluşturmaya devam ediyor. Yurt dışında petrol fiyatları yükseldikçe biz de maalesef içeride zam haberleri paylaşmaya devam ediyoruz. Dünyanın en büyük üreticilerinden Rusya'dan petrol sevkiyatına ilişkin endişeler, yani arz endişeleri her iki tip petrolü de 110 doların üzerine taşımışken hem motorine hem benzine zam geldi. Benzine 88 kuruş, motorine ise 1 lira 51 kuruşluk bir zam yapıldı litre başına. Yeni zamlarla beraber benzinin litre fiyatı 17 lirayı aştı. İç piyasalarla devam edelim. Borsa dün günü yükselişle tamamladı ama hala 2000 puanın altında kalmıştı. Dün sektör endeksleri arasında en çok gerileyen turizm oldu. Malum Ukrayna'da yaşananlar, Rusya'nın adeta tecrit edilmesi turizmciler açısından pek parlak bir tablo çizmedi. Bugün açılış yukarı yönlü olarak gerçekleşti. 2000 puan üzerine geldiğini görüyoruz. 2009 seviyesinin açılış gerçekleşti. Aşağıda 1930, yukarıda ise 2010 seviyeleri çok yakından izleniyor. Dolar TL ise 14 liranın üzerinde bu sabah saatlerinde. Bakalım buradaki gelişmeler ne olacak? Altının onsuna baktığımız zaman küresel piyasalarda yükselmesi ve içeride de 14 liranın üzerinde seyreden kurla beraber gram altın 870 liranın üzerine geldi. Çok belirsiz bir ortamdan geçtiğimiz için özellikle güvenli liman olarak görülen altında al-sat işlemleri pek tavsiye edilmiyor bu aralar. Biraz sabırlı olup sakin kalıp beklemek gerekiyor. Ve şiddeti artan saldırılar maalesef devam ediyor Ukrayna'da. Bir yandan geçtiğimiz günlerde 6 saatin sonunda ateşkesle sonuçlanamayan müzakerelerin ikinci turu bugün yeniden başlayacak gibi duruyor. Bir yandan da Rusya'nın izolasyonu devam ediyor. MSCI Dünya Endeksi'nden çıkarılıyor. Dünya Bankası ülkedeki projelerini durduruyor. Fitch dün Rusya'nın notunu kırdı ve daha birçok gelişme var. Küresel piyasalar tüm bu gelişmeleri izlerken dün Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması piyasaları destekledi. Powell, Ukrayna'nın işgali ekonomik görünümde bir belirsizlik yaratıyor dedi ama Mart'ta bir faiz artışı gelebileceğine dair de kapıyı açık bıraktı. Piyasalar şu ortamda 25 baz puanlık bir faiz artışını fiyatlıyor. Powell gerektiği takdirde daha agresif adım atabileceklerini söyledi ama şu ortamda en azından agresif bir adım atılmayacağının sinyali piyasaları rahatlattı. ABD ve Avrupa borsaları günü yükselişle tamamladı.
Dünkü açıklamaların ardından fiyatı değişmeyen ve yükselmeye devam eden bir varlık petrol fiyatı oldu. Ve piyasalarda da petrol fiyatlarına şöyle bir baktığımız zaman Brent petrolde 118 dolara doğru bir hareket olduğunu görüyoruz ve neredeyse 10 yılın en yüksek seviyeleri karşımıza çıkıyor. Çok yükselirse enflasyon daha da artar ve bu ekonomik toparlanmayı biraz bozar görüşü hakim. Dolayısıyla piyasalar bu gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Kripto paralara bakalım. Kripto paralar tarafında da Ukrayna-Rusya kriziyle birlikte merkeziyetsizliğin temsilcileri olarak yükselişe geçti. Oradan destek alıyor. Ukrayna'da işgal altındaki insanlar güvenilir ve hızlı bir şekilde paralarını hareket ettirmek için tercih ediyor kripto paraları. Rusya'da ise yaptırımlara bir alternatif olarak kullanılıyor. Aynı zamanda Rus rublesindeki aşırı değer kaybına karşı da bir koruma yöntemi olarak görülüyor. Ancak hem ABD hem de Avrupa Rusya'nın yaptırımları bu şekilde delmesinin önüne geçmek için önlemler aldığına dair açıklamalar yaptı. Bakalım bu yeni tedbirler ne olacak, izliyoruz. Fiyatlamalara da bir bakalım son olarak. Bitcoin 41.500 doların üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu iyi olarak görülüyor uzmanlar tarafından. Ve bir yandan da 43.500 seviyesinden geçerken bu sabah saatlerinde yukarıda 46.000 doları yakından takip ediyoruz. Bakalım gelişmeler nasıl olacak, izleyip aktaracağız. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.